Acının omuzlanışı. Kadını bir gürültüye sapladılar. Evler tıkırtıydı, tıkırtıydı, tıkırtı. Kahkahamın düşürdüğü çiçekleri bulamadılar. Fırtınalı bir geceydi çünkü, bulamadılar. Bombalar, bö sesleri, savaş alaborası. Yaşamak bir tıkırtıydı, aldırmadılar. Çocukların düşlerinde bir markut, bir kurbağa zıplıyor yaşamamızdan. Her gün zıplıyor, her gün eksiliyor, her gün. Markuuuut, torbanı sarkıt. Her doğal güzelliğin bir ucunda aptallık, öbür ucunda o kambersiz geçen düğün. Kadın. Kadını bir dilime katık ettiler. Markuuuut, torbanı sarkıt. Siz büyüyün kan kuşları, siz büyüyün. Güzün gelişi bir öğürtüdür, korkmayın. Korkmayın, ölüm bir başka ağzıdır yarasaların. Aşınmış eşikler, aşınmış yaygaralar. Aslan gibi bir kocası var mıydı bu kadının? Gömleğimi zorlayan kuş sesleri.